Herkese merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri dersimizde yeni bir konuya başlıyoruz. Bugünkü konumuz maddenin halleri çocuklar. Evet, dersimize hazırsak ders modon diyelim ve dersimize başlayalım. Evet çocuklar, önceki yıllardan tahmin ettiğiniz gibi maddenin halleri katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç çeşittir arkadaşlar. Bizler bu dersimizde maddenin katı, sıvı ve gaz hallerini detaylarıyla öğrenmiş olacağız. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğimiz gibi maddenin halleri üçe ayrılır. Bunlar katı, sıvı ve gazdır. Şimdi burada detaylarıyla bakın tanecik modellerini, yani maddelerin tanecik yapılarını öğrenmiş olacağız. Şimdi çocuklar, sizleri katı olan maddelerin taneciklerine bakmaya davet edeceğim. Baktığınız zaman katı maddenin tanecikleri birbirlerine çok yakın değil mi çocuklar? Böyle sırayla peş peşe dizilmişler. Aralarında böyle boşluk yok denecek kadar az değil mi? Gayet düzenli bir şekilde bir araya gelmişler. Peki sıvı haline baktığımızda nasıl çocuklar? Aralardaki boşluk biraz daha artmış değil mi? Gaz moleküllerine baktığınızda gaz taneciklerine aralarındaki boşluklar bayağı bir artmış. En özgürce, rahatça dolaştıkları hangi hal çocuklar? Tabii ki de gaz değil mi? O halde maddenin en düzenli hali katı, maddenin en düzensiz yani boşlukların en çok olduğu hal ise maddenin gaz hali olmuş olacak çocuklar. Evet, burada da suyun üç haline örneklerimizi görüyoruz. Tabii ki de buz suyun katı haline örnek değil mi çocuklar? Su zaten sıvı hali biliyoruz. Su buharı ise suyun gaz haline örneğimiz olmuş oluyor. Evet, az önce de söylediğimiz gibi bakın katı halde tanecikler çok düzenli, boşlukları çok az. Sıvı halde ise boşluklar biraz daha artarken gaz halinde ise boşluklar en fazla ve böylelikle de en düzensiz hal gaz hali olmuş oluyor. Peki katı maddelerin özellikleri nelerdir? Bununla devam edelim. Katı maddeler çocuklar çevremizde çok fazla rastladığımız maddeler aslında değil mi? Örneğin resimlerde de gördüğümüz gibi tahta, toprak, demir, kağıt gibi maddeler katı maddeler grubuna dahil ediliyor arkadaşlar. Peki katı maddelerin nasıl özellikleri bulunuyor? Hemen bakalım. Katı maddelerin özelliklerini çocuklar kalem örneği üzerinden hatırlayabiliriz. Örneğin kalemi düşündüğümüzde kalemin belirli bir şekli var değil mi çocuklar?
Kendisine özgü bir şekli bulunuyor. Aynı şekilde ben e, kalemin kütlesini ölçebiliyorum, değil mi? Aynı şekilde kalemin kapladığı bir yer de var. Biz bunu hacim diyorduk, değil mi çocuklar? O halde katı maddelerin belirli bir kütleleri ve hacimleri bulunmakta. Şimdi bu önemli özelliğimize bakalım çocuklar. Üçüncü özelliğimiz sıkıştırılamazlar. Ne demek bu arkadaşlar? Örneğin bir şırıngaya e, katı madde koyduğumuzda, örneğin bu bir tuz olabilir, kum olabilir, değil mi? Bunlar katılara örneklerimiz. Biz bu maddeleri koyduğumuzda o şırıngayı sıkıştıramayız, değil mi çocuklar? Dolayısıyla bu bize katı maddelerin sıkıştırılamadığını göstermiş olacak. Yine katı maddeler akışkan değildirler çocuklar. Ama e, zihninizde hani kum ve benzeri maddeler gelerek karıştırmayalım. Bunlar küçük taneli katılara girmiş oluyor. O nedenle katı maddeler akışkan değildirler. Kalemi düşünün mesela, akışkan değil, değil mi? Ve yine söylediğimiz gibi maddenin en düzenli hali katılar olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, katı maddelerin özelliklerini tekrar toparlamış olalım. Her katı maddenin belli bir şekli, kütlesi ve hacmi bulunmakta. Katılar akışkan değildi çocuklar, değil mi? Bunları unutmuyoruz. Ve katıların şekilleri dışarıdan bir etki olmadıkça değişmeyecek. Evet, buradaki notumuza bakalım çocuklar. Küçük taneli katıların sıvı gibi davranması bunların sıvı olduğu anlamına gelmeyecek. Az önce de kum vesaire hariç demiştik, değil mi çocuklar? Bunlar küçük taneli katılarımızdır. Sıvı diyerek yanılmıyoruz. Dikkat edelim, bunlar küçük taneli katılarımızdır. Peki sıvı maddelere gelelim arkadaşlar. Sıvı maddelere örneklerimizle başlıyoruz. Örneğin su, süt, değil mi çocuklar? Bunlar bizim günlük hayattaki sıvı maddelerimizdir. Yine aynı şekilde zeytinyağı mesela yine sıvı maddelerimize örneklerimiz oluyor. Peki sıvı maddelerin özellikleri nelerdir? Sıvı maddelerin çocuklar belirli bir hacmi ve kütlesi vardır. Örneğin içtiğimiz e, su şişelerine bakalım çocuklar, pet şişelerin üzerine. Burada e, suyun bir hacmi yazılıdır, değil mi? Örneğin sıfır nokta beş litre yazar. Yani yarım litre olduğu anlamına gelecek. İşte bu yazan değer onun hacmini ifade edecek. Aynı şekilde kütleleri de bulunmakta. Katılar hatırlıyorsunuz akışkan değildiler, değil mi? Ama sıvı maddeler çocuklar akışkan bir özelliğe sahipler. Aynı şekilde ben mesela suyumu çocuklar pet şişeye koyarsam onun şeklini alır. Büyük bir kovaya koyarsam yine onun şeklini alabilir. Dar bir kaba koyarsam da yine o dar olan kabın şeklini alacak. O halde sıvılar içinde bulunduğu kabın şeklini alıyorlar. Belirli bir şekilleri bulunmuyor. Buna da dikkat edelim.
Evet, özelliklerimizi şu şekilde toparlayabiliriz çocuklar sıvı maddelerimizin. Sıvı maddeler akışkandı değil mi çocuklar? Katılar akışkan değil fakat sıvı maddeler akışkan. Sıvı maddelerin belirli bir şekli yok. Çünkü konuldukları kabın şeklini alıyorlar ve sıvı maddelerin belli bir hacmi bulunuyor. Biz bunu ölçebiliyoruz. Su, zeytinyağı, sirke, süt, meyve suyu bizim sıvı maddelerimize örneklerimiz. Evet, şimdi gaz maddelere gelelim. Nefes alırken çocuklar ciğerlerimize ne doluyor? Tabii ki de hava. İşte hava gaz haldeki bir maddedir arkadaşlar. Aynı şekilde hava, su buharı, mutfak gazları gaz maddelerimize örnekler. Peki gazların özelliklerine bakalım. Gaz halindeki maddelerin çocuklar tahmin ettiğimiz gibi belli bir şekli yoktur değil mi? Gaz maddeler bulundukları kabı tamamen dolduruyorlar arkadaşlar. Ve gaz maddeler sıvılar gibi akışkandır. Bakın katılar akışkan değildi, sıvılar akışkandı ve gaz maddelerinde akışkan olduğunu öğrenmiş olduk. Gaz maddeler bulundukları ortamda hızla yayılırlar. Örneğin okuldan eve geldiğimizde çocuklar mutfakta mis gibi pişen yemek kokusu böyle tüm eve dağılır değil mi? Siz böyle eve kapıdan adım attığınızda o yemek kokusunu alabilirsiniz. İşte bu da bize gaz maddelerin ortamda hızla yayıldığını gösteriyor. Evet çocuklar, burada da katı, sıvı ve gaz maddelerimizi ilgili olan kutucuğa eşleştirmemiz isteniliyor. Bu da size bu videodaki etkinliğimiz olsun. Lütfen buradaki cevaplarımızı bulalım, etkinliğimizi yapalım arkadaşlar. Evet. Örneğin e, hava çocuklar gaz sütununa girecek değil mi? Gaz kategorisinde zeytinyağı, sıvı kategorisinde su tabii ki de sıvı, buğday tabii ki katı, benzin çocuklar sıvıdır, oksijen bir gaz değil mi? Havada bulunan bir gaz. Doğal gaz adı üzerinde gaz sınıfında, silgi katı, ayran sıvı, kum yine katı, küçük taneli ama yine katı, elma tabii ki katı, karbondioksit yine gazdır. Biz soluk alıp vermede oksijeni alıyoruz. Karbondioksiti dış ortama atıyoruz arkadaşlar. Tüp gaz yine gazdır. Kola sıvı, soda sıvı, toprak katı ve buz arkadaşlar katı olarak sınıflandırılmış oluyor. Evet, bu etkinliğimizde de katı, sıvı, gaz maddeleri pekiştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, umarım verimli ve keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.